Herkese merhaba. Sayfama yeni bir içerik getirmeye karar verdim. Sayfamın adı her ne kadar Gez Gez Dolaş olsa da gezip dolaşmak istemediğiniz, evde oturmak istediğiniz günlerde film de aramak istemiyorsanız sizin için bizzat denenmiş, izlenmiş ve çok keyif alınarak izlenmiş 5 tane korku film önerisiyle geldim. İlkiyle başlayan ilk filmimiz Evdeki Düşman. Evdeki Düşman filmi benim korku filmiyle tanışmamı sağlayan ilk filmdi. İlk izlediğim korku filmiydi ve defalarca kez izlememe rağmen her seferinde aynı adrenalin duygusunu bana yaşatıyor. Konusu şu: bir aile üçüncü çocuklarını doğumda kaybettikleri için tekrardan bir çocuk sahibi olmak istiyorlar. Çocuk sahibi olabilmek için de yetimhaneden çocuk sahiplenmek istiyorlar. Bunun için yetimhaneye gidiyorlar. Yetimhanede Exper adında bir kızla tanışıyorlar ve Exper adındaki bir kızın bu güzel aileye gelmesiyle aile içerisindeki farklılıklar ve gerilim dolu olaylara şahit oluyoruz. Filmde hayalet gibi unsurlar yer almıyor. Tamamen insanların oluşturduğu bir korku filmi. Bu yüzden izleyebilirsiniz. İkinci filmimiz İskelet Anahtar. Size korku dolu anlar yaşatacak bir korku filmi. İskelet Anahtar filminde başrolde Kate Hudson oynuyor. Hasta bakıcı olarak görev yapmaktadır. Filmdeki Caroline bir iş bulur ve buraya gider. Çok büyük bir malikane diyebiliriz burada. Çok büyük bir ev var. Bu evin sahibi Violet'tır. Violet ona eskilerde olan bir iskelet anahtar verir. Bu iskelet anahtar evdeki bütün kapıların kilidini açan bir anahtardır. Ta ki tavan arasını keşfedene kadar buranın kilidini açmayacağını fark eder ve bunun üzerine bakımı üstlendiği kişinin de kendisinden yardım talep etmesi üzerine tavan arasındaki sırrı çözmek ister ve o anahtarla birlikte bütün sırlar ortaya çıkar. Gerilim dolu dakikalar yaşatacak bir film size. Üçüncü filmimiz Yetimhane. Baş kahramanımız eskiden deniz feneri yakınında bulunan bir yetimhanede günlerini geçirmektedir. Tam bundan 30 yıl sonra kendi çocuğu ve ailesiyle birlikte tekrar bu yetimhaneye gidip buradaki anılarını canlandırmak, hasta ve bakıma ihtiyaç olan kişilere burayı sağlamak üzere restore etmek adına burayı satın alır. Ve buraya satın almasıyla birlikte değişik olaylarla karşılaşır bu yetimhanede. İlk başta 7 yaşındaki oğlu Simon'ın burada hayali arkadaşlar edindiğini görür ve ilk başta bunu önemsemez. Çünkü her çocuğun kendi hayali arkadaşları vardır. Ama daha sonrasında hayali arkadaşların sayısı giderek arttıkça ve onlarla oynadığı oyunlar da tehlikeli bir hal almaya başladıkça bu işin peşine düşmeye başlar. Eskiden de kendisi bu yetimhanede yaşadığı için kendi yaşadıklarıyla birlikte bu olayları kesiştirince farklı olaylar çıkmaktadır. Dördüncü filmimiz Doğmamış. Casey adında bir karakterimiz var. Annesinin yaşadığı bazı kötü olaylardan haberi olmadığı için annesine karşı bir nefret beslemektedir ve annesinden uzak yaşamaktadır. Üniversite yıllarında olan Casey sürekli gördüğü kabuslar ve halüsinasyonlar sebebiyle hayatı farklı bir boyuta geçmektedir ve derslerine odaklanamamaya başlamıştır. Aynı zamanda Casey geçimini sağlamak amacıyla bazı günlerde çocuk bakıcılığı da yapmaktadır. Çocuk bakıcılığı yaptığı çocuğun küçük kardeşine ve o küçük çocuğun kardeşine olan davranışlarında belirli farklılıklar görmektedir.
Bu sürede de kendi hayat hikayesini araştırmaya başlar. Çünkü ona musallat olan bu kötü ruhtan kurtulmak istemektedir. Çareyi spiritüel kitaplarla uğraşan bir kadın da bulur. Ona giderek bundan nasıl kurtulabileceğini sorarken kendi geçmişini öğrenir. İkiz kardeş durumu söz konusudur. İkiz kardeşinden birisi öldüğünde bir kapı açılmıştır. Doğmamış birinin açtığı bu kapı sayesinde hayatında kötü ruhlar ele geçirmiştir. Bu kapıyı kapatmak ve bu laneti sonlandırmak için kendisini bir mücadelenin ortasında bulur. Korkmayı umuyorsanız karşılığında bunu bulabilirsiniz bu filmde. Diğer filmimize geçelim. Son filmimiz olan 5. filmimizde Lanetli Bebek. Lanetli Bebek filminde başrolde Laura adında bir hanımefendi var. Balerinken bir beyefendiyi sevmekte ve daha sonrasında evlenmektedirler. Evlendiklerinde de güzel bir ev satın alırlar. Daha sonrasında da anne olacağını öğrenir. Olduğunu öğrendikten sonra hayatını bu yönde çevirip bu yönde yaşamaya başlar. İlerleyen aylarda kendisinde bazı farklılıklar olmaya başlar. Farklılıkların asıl kaynağı da evin yakınlarında bulduğu bir oyuncak bebektir. O oyuncak bebeğin hayatına girmesiyle birlikte belirli değişiklikler olur kendisinde. Çocuğu doğduğunda ise bu değişikliklerin doğum sonrası girdiği depresyondan olduğunu varsayar. Ama eşinin de yönlendirmesiyle hayatına bir de dadı girdiğinde işler daha da kaçınılmaz bir hal alır. Gerilim daha farklı bir noktaya değinir. O bulduğu oyuncak bebek, dadı ve yaşananlar arasında gidip gelmekle birlikte sonunda kendisini çıldırmış bir vaziyette bulur. Bu olaylar zincirinde farklı şeylere şahit oluyoruz ve sonu inanın ki dehşet farklı bir şekilde bitmektedir. Umarım önerdiğim 5 farklı filmi beğenirsiniz. Çünkü bunların hepsi bizzat benim tarafımdan izlenip hatta <laughs> anneanneme bile izlettiğim ve çokça beğenip eğlendiğimiz ve korku duygusunu bize yaşatan filmler. Eğer siz de benim gibi film aramakta artık hoşlanmıyorsanız ve iyi olan bir filmi izlemek istiyorsanız önerilerime her zaman devam edeceğim. Takipte kalın. Lütfen kendinize iyi bakın. Yorumları da sayfama getirdiğim bu yeni içeriği beğenip beğenmediğinizi yazarsanız ben de o çerçevede devam edeceğim ve başka film kategorilerinde de film isterseniz sizinle paylaşacağım. Umarım benim film zevkimi beğenirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Önerdiğim filmleri izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>